Merhaba arkadaşlar. Bugün size mahremiyet eğitiminden bahsedeceğim. Bunu bana annem söyledi. Biz çocuklar için bu çok önemlidir. Öncelikle özel bölgemiz vardır. Popomuza kimse dokunmamalıdır ve dudağımızdan da kimse öpmemelidir. Bizi istemediğimiz şekilde bizi sarılıp öpmek isterse oradan uzaklaşmalıyız ya da bağırıp yardım istemeliyiz. Başkalarının yanında üstümüzü değiştirip banyo yapmamalıyız. Sadece annemizin babamızın yanında yapmalıyız. Eğer bir kişi gel şunu yapalım, gel bunu yapalım der ama annene babana söyleme derse hemen annemize babamıza söylemeyiz. Lütfen bunları yapalım. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.